Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. La yuakhirullahu emran illa li hayrin ve la yahrimuka emran illa li hayr ve la yenzilu aleyke belâun illa li hayrin fela tahzen. Ferabbul hayri la ye'ti illa bi hayr. <clears throat> Evet, mana itibariyle bakalım bize nasıl bir mesaj veriyor bu söz. La yuahhirullahu emran illa li hayrin. La yuahhiru geciktirmez, tehir etmez. Allahu Allah emran herhangi bir işi illa ancak geciktirir, li hayrin hayır için geciktirir. Yani Cenab-ı Hak bir işi geciktirmişse mutlaka onun sonunda hayır vardır. İyilik vardır, güzellik vardır. Ve la yahrumuka emran. Cenab-ı Hak seni herhangi bir işten mahrum etmez. İlla li hayrin. Ancak hayır için mahrum etmiştir. Evet, yani sana bir şeyi henüz vermemişse, seni ondan mahrum etmişse bunu hayır için yapmıştır. Yine senin hayrınadır bu iş. Ve la yenzilu aleyke belâun. Sana hiçbir bela inmez illa li hayrin. Ancak hayır için iner. Fela tahzen. Şu halde fela tahzen, üzülme, mahzun olma. Ferabbül hayri, hayrın Rabbi olan Allah la ye'ti illa bi hayrin, ancak sana hayır getirir. Ancak sana hayır verir. <clears throat> Evet, güzel bir söz. Yani hayata umutla bakan, bardağın yarısı dolu diyen bir söz. Evet. İkinci sözümüze bakalım bize nasıl bir mesaj veriyor. La tetesellakil cibale liyarakel alemu. Tesellakha litera entel aleme. Evet, mana cihetiyle bize bakalım nasıl bir mesaj veriyor. La tetesellak, tırmanma. Tesellaka yetesellaku, teselluk tırmanmak demek. Yani aşağıdan yukarıya doğru yüksekçe bir yere tırmanmak demek. Bu ağaca tırmanabilirsin, dağa tırmanabilirsin.
Tepeye tırmanabilirsin vesaire. La tetesellak geçişi kesreyle yapacağız. La tetesellaki vav gibi zannetmeyin, sonunda kuyruğu var. Evet, gaf olduğunun işareti, alameti. La tetesellak tırmanma. El cibale, la tetesellakil cibale. Mef'ulün min sarih. Evet, başında harfi cer yok. Doğrudan ahiri fethalı olacak. Dağa, dağlara tırmanma. Cebel dağ, <coughs> cibal dağlar. Dağlara tırmanma. Li yarakel alemu. Alemin seni görmesi için, yani beni görsünler diye dağ, dağlara tırmanma. Yani yüksekte olayım da, yükseğe çıkayım, zirveye çıkayım da alem beni görsün. İnsanlar, alem beni görsün diye böyle yapma. Peki niye tırmanacağız dağlara? Tesellak ha, dağlara tırman. Ha dağlara gider, çoğul. Tesellek ha, dağlara tırman. Niye dağlara tırman? Litera ente, bizzat kendin görmen için el aleme, alemi, insanları görmek için yükseğe, zirveye tırman. Ama niyetin farklı. İlk cümledeki niyet, insanlar seni görsün diye yukarıya tırmanıyorsun. Bu yanlış, bu doğru değil. Ama yukarıya tırmanma niyetin alemi ve insanları seyretmekse o zaman tırman diyor. Evet, güzel bir söz. Farkındalık yaratan bir söz. Evet. Nasaihu fil hayatil yevmiyeti. Nasaihu nasihatın çoğulu. Öğütler, nasihatlar. Ne hakkında? Fi hakkında. Evet. Fil hayatil yevmiyeti, günlük hayat hakkında öğütler ve nasihatlar. Bakalım üç tane öğüt var, nasihat. Bakalım ne diyor bize. Kum bit ta'biri an nefsike. Diyor ki kum yerine getir. Yap, et. Bit ta'biri an nefsike. Kendi nefsinden tabir etmeyi öğren. Yani daha Türkçeleştirirsek kendini ifade etmeyi öğren. Kendini ifade et. Daha da kısaltırsak kendini ne yap? İfade et. Kum bit tabiri an nefsike. Kendini ifade et. Birçok insan, birçok kardeşimiz maalesef ki günlük hayatta kendisini ifade edemiyor. Kendisini ifade edemediği için de kendisini ifade edemediği için de ne yapıyor? Kendisini ifade edemediği için de maalesef ki kaybediyor.
Kendisini ifade edemediği için de kaybetmeye mahkum. Çünkü kendisini ifade etmediğinde ihtiyaçlarını karşılayamaz hale gelir. Duygularını, düşüncelerini, fikirlerini ifade edemez duruma gelir. Eğer fikirlerimizi, duygularımızı, kendimizi ifade etmek istiyorsak mutlaka cesur olmamız lazım ve bunu başarmamız lazım. İkinci öğüt, İğtenim fırsateke fil hayati. Hayatta eline geçen fırsatı değerlendir, ganimet bil. Yani sana hayat bir fırsat verir. Birçok fırsat verebilir. Ama bunları değerlendiremiyorsan yine başarısız olmaya mahkumsun demektir. Önüne çıkan imkanları, fırsatları değerlendir. Yani bu imkan ve fırsatlar elbette ki meşhu, yani meşru olan imkan ve fırsatlar. Meşru. Yani önüne çıkan her fırsatı değerlendir. Mezhebin geniş olsun, gayrimeşru olsun, haram helal fark etmez. Haşa, böyle bir e, makyavelist, e, pragmatist bir yaklaşım doğru değil. Biz meşru olan zaman ve zeminde fırsatları değerlendirmekten, helal olan, meşru olan, mübah olan fırsatları değerlendirmekten bahsediyoruz. Evet. Son nasihat neymiş? Günlük nasihatlardaki, öğütlerdeki son nasihatımız. Thik bi nefsike, kendine güven. Evet. Thik bi nefsike, kendine güven. Mehma kânetil avakibu. Akıbetler, yani sonucu ne olursa olsun, sonuçları ne olursa olsun kendine güven. Yani korkma, endişe etme. Sonuçları ne olursa olsun kendine güven. Doğru bir söz. Evet, hayatta zaten başarı ya da başarısızlık buna bağlı. Yani kendimize güvenmemize bağlı. Kendimize güvenirsek zaten bir sıfır önde başlarız hayata. Kendimize güvenmezsek bir sıfır geride başlarız. Yenik başlarız, mağlup başlarız. Evet, bakalım diğer bir söz bize nasıl bir mesaj veriyor. Gale Seyyiduna Ebu Bekir'in Es-Sıddık'u radıyallahu anhu. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. Peygamber Efendimizin hicret arkadaşı, kayınpederi, Hazreti Ayşe annemizin babası, ilk halife.
Bütün kapıların kapatılıp mescidin sadece Ebu Bekir'in kapısı açık kalsın buyurduğu ve Peygamber Efendimiz hastalandığı vakit namazı insanlara kıldırmasını emrettiği, izin verdiği büyük şahsiyet. Ne demiş bakalım? Burada bir aile, çekirdek aile görüyorsunuz. Baba, anne ve çocuk. Men erade en yetezevvece imraeten, <clears throat> kim isterse, men her kim ki, erade isterse, en yetezevvece evlenmek isterse, izdivaç evlenmek isterse, yuva kurmak isterse, imraeten bir kadın ile fel yanzur baksın, fel yanzur baksın. Emri gayip değil mi? Fel yanzur kapsın, baksın. Kime baksın? İla ebiha, o kadının babasına baksın ve baksın ehiha, kardeşine baksın. Yani erkek kardeşine ve babasına baksın. Fe inneha, çünkü o kadın te'tihi, o adama gelir, yani kendisini isteyen, evlenmek isteyen kişiye gelir. Bi ahadihima, o ikisinden biriyle gelir. Ne demek bu? O ikisinden birinin karakterine bürünmüş olarak gelir. Ya babasının ya erkek kardeşinin karakterini yansıtarak, içselleştirmiş olarak o kocasının evine gelir. Dolayısıyla yani ona çeker demek. Yani kadın ya erkek kardeşine ya da babasına çeker. Dolayısıyla kadının babası iyi ise, hoş bir adamsa, erkek kardeşi hoş bir adamsa, iyi ise e, o kadın da onlara çeker, onlardan birine çeker. Dolayısıyla bu da bize bir ipucu veriyor. Yani kadınları tanıma noktasında bize ipucu veriyor. Evet, evlenmek isteyenlere duyurulur. <clears throat> Risaletun ila kalbike. Kalbine bir mesaj. Evet, burada bizim kalbimize bir mesaj gönderiyor. Meçhul şahıs, Risaletun ila kalbike. Senin kalbine bir mesaj. Bakalım bu mesaj neymiş? Len yerhaleke min beyni yedeyke. Diyor ki len yerha len yerhale. Asla gitmeyecek. Gitmeyecek. Yani seni terk etmeyecek. Min beyni yedeyke. Önünde olan, önünde olan, avucunda olan, kucağında olan, önünde olan, yanı başında olan asla seni bırakıp gitmeyecek. Ma sâgahullahu leke.
Evet. Şimdi burayı fail yapalım. Yani bizim parantez içi bir fail değil de fail hemen virgüle kadar cümlenin devamında. Len yerhale min beyni yedeyke ma sâgahullahu leke. Evet, burayı fail yapalım. Len yerhale gitmeyecek, min beyni yedeyke önünde olan, ma sâgahu ki Allahu Teala onu sana sevk etmiştir. Leke senin için ayırmıştır. Ma sâgahu senin için ayırmış olduğu, senin için sevk etmiş olduğu şey, değil mi? Leke senin için, Allahu Allahu Teala'nın. Len yerhale min beyni yedeyke ma sâgahu. Evet. O gitmeyecek olan ne? Hü zamiri. Artık o neyse. Len rızık olabilir, eş olabilir, aş olabilir, iş olabilir, imkan olabilir, fırsat olabilir. Len yerhale gitmeyecek, min beyni yedeyke senin önünden, ma sâgahu. Evet, sevk etmiş olduğu Allahu, Allah'ın sevk etmiş olduğu, leke senin için. Allahu Teala'nın senin emrine amade kılmış olduğu şey senin önünden asla gitmeyecek. Velen yefuteke rizkuke, senin rızkın asla senden kaçmayacak, seni ıskalamayacak. Ve in teahhara, biraz gecikmiş olsa da, yani gecikme söz konusu olsa da rızkın asla seni ıskalamayacak diyor. Evet, güzel bir öğüt, güzel bir nasihat. Hakikaten güzel bir mesaj. Bunu bildiğimizde ne olur? Rahat oluruz. Endişeden uzak oluruz. <clears throat> Evet, bir diğer söze bakalım kıymetli Arapça severler. Len testeti'a tekidi nefi istikballe başlamış. Yani geleceğin mutlak olumsuzluğu ile. Len testeti'a asla başaramayacaksın. Gücün yetmeyecek. Bid'e safhatin cedidetin ya da bed'e safhatin cedidetin. Yeni bir sayfa başlangıcı yapmaya, yeni bir sayfa açmaya asla güç yetiremeyeceksin. Fi hayatike, hayatında, talema ente meşgulen, sen meşgul, meşgul olduğun müddetçe, bi gıraeti safahatikel gadimeti, eski sayfalarını okumakla meşgul olduğun sürece yeni bir sayfa açmaya asla güç yetiremeyeceksin. Doğru.
Yani devamlı eski sayfaları, arka taraftaki sayfaları karıştırıyorsun. O zaman yazı olmayan, boş olan yeni bir sayfaya el atmıyorsun. El atamıyorsun çünkü geçmiş eski sayfaları, dolu olan sayfaları e, karıştırmakla meşgulsün. Gayet güzel bir söz. Yani dünde takılıp durma, yüzünü geleceğe çevir, yarına çevir diyor. Yeni bir sayfa aç diyor. Eskiye takılıp durma diyor. Geçmişte yaşama. Evet. Bakalım burada son sözümüz. Ehlül fecri. Ehlül fecri. Yani sabah namazına kalkan kişilerle alakalı ilgili, üzerine güneşi doğdurmayan kimselerle ilgili alakalı bir söz. Bu ehlül fecri yani tan yeri ehli, sabah namazı ehli, bakalım neymiş bu kişiler? Fiyetün, muvaffakatün, bunlar başaran gruptur, başaran kişilerdir. Vucuhuhum, yani muvaffak olmuş kişilerdir. Maddi manevi. Vucuhuhum, onların yüzleri müsfiratün, aydınlıktır, ışıklıdır. Ve cibahuhum müşrikatün, onların alınları ışıklı ve aydınlıktır. Ve evkatuhum, onların vakitleri mübareketün, mübarektir, bereketlidir. Fein kunte minhum, eğer sen onlardan biriysen, fahmidillâhe ala fadlihi, sana vermiş olduğu bu fazlı kereminden ötürü ona hamd et, Allah'a hamd et. Ve in lem tekün minhum, şayet onlardan biri değilsen, henüz değilsen, fed'ullâhe, Allah'a dua et, en yec'aleke minhum, seni onlardan eylemesi, onlardan biri yapması için Allah'a hemen dua etmeye koyul diyor. Evet, çok güzel bir söz kıymetli Arapça severler. Umarım faydalı olmuştur. Sol alt köşeden beğenme butonuna basmayı, paylaşmayı, henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.